Merhaba Bilgisebili takipçileri. AdBlue'nun eklenmesine 2400 kilometre kaldı uyarısı veriyor. Bu uyarıdan sonra bir uyarı daha alacağız. Bu biraz daha kilometre mesafesi daraldığında, yani 1200 kilometre gibi bir rakama geldiğinde tekrar bir uyarı daha alacağız. Ondan sonra AdBlue'yu yüklemek için harekete geçeceğiz arkadaşlar. Bu aşamayı da sizlere kademe kademe çekmek istedim. Aracımız şu anda 7500-8000 kilometreye yakın, yani ortalama 10.000 kilometrede AdBlue eklemesi, AdBlue yüklemesi yapılacak. Yani ortalama bir depo AdBlue 10.000 kilometre kadar yol kat etmemizi sağlayabiliyor. Uyarı verdiğinde de yükleme işlemini yapacağız. Şimdi 2400 kilometre uyarısı var. Bir sonraki aşamada daha düşük bir kilometrede uyarı alacağız. Devam ediyoruz. Evet sevgili Bilgisebili takipçileri, görmüş olduğunuz gibi aracımız artık 1200 kilometreden önce AdBlue doldurun uyarısı vermeye başladı. Aynı zamanda devir saatinin orada bakın 7000 devrin tam 7 rakamının altında görünen işaret de var sevgili arkadaşlar. Bu işaretle birlikte göründüğünde mutlaka AdBlue doldurması, AdBlue yüklemesi yapılmak zorunda. Çünkü bundan sonrası artık motorun çalışmaması için bloke edilmeye kadar gidiyor. Yani bu ihmal edilecek bir konu değil. AdBlue ile ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. AdBlue doldururken, dolumu yapılırken -10 dereceden düşük sıcaklıkta olmamalı. Ortam sıcaklığı, hava sıcaklığı. Mümkünse bir kapalı otopark ya da kapalı garajınız varsa -10 derecenin üzerinde bir hava sıcaklığında dolum yapmaya çalışın. Çünkü -10'dan sonra, yani -11, -12'lerde kristalleşmeye başlıyor. Ayrıca dolum yaparken ayakkabılarınıza, ellerinize, kıyafetlerinize, işte aracın kaputuna, kaportasına, boyasına sıçratmamaya çalışın. Çünkü zararlı bir içerik sevgili arkadaşlar. Eğer AdBlue'yu doldurma konusunda kendinize güvenmiyorsanız mutlaka yetkili servislerden destek alın. Yani bu işin ehli kişilerden destek alın. Şimdi 1200 kilometreden önce AdBlue doldurun uyarısı geldi artık. Bundan sonra da 800 kilometre, pardon 800 metreden önce AdBlue doldurun şeklinde bir uyarı gelecek. Daha sonra da kilometre saatinde artık AdBlue'yu doldurun şeklinde bir uyarı gelip motoru bloke edecek. Araç çalışmasını engelleyecek. Bu duruma kadar beklememenizi tavsiye ederim. Ellerinize ve giysilerinize sıçratmama konusunda ciddi uyarılar var. Bu konuda önlem alabilirsiniz. Bir huni kullanabilirsiniz AdBlue'yu doldurmak için. Aracımıza AdBlue'yu dolduracağız. Şimdi bununla ilgili de videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aracın motoru kapalı. Şimdi tekrar yarım kontak yapıp kontrol ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi AdBlue doldurun 1200 kilometreden önce uyarısı var. Söylediğim gibi bundan sonraki uyarıda 800 metre sonra AdBlue dolumu yapın diyecek ve ondan sonra bloke edecek. Şimdi AdBlue dolumunu yaparken motor mutlaka kapalı olacak sevgili arkadaşlar.
Motor mutlaka kapalı olacak ve kontağı da yuvasından çıkartacaksınız. Evet, Petrol Ofisi'nin 10 litrelik AdBlue'sunu aldık. Şimdi bu AdBlue'yu neden 10 litre aldık? AdBlue'nun yani aracımızın içerisindeki tankında mutlaka hava boşluğu olması gerekiyor genleşme için. Ben aslında tamamını doldurmak istemiştim ama böyle bir uyarı da var aracın kitapçığında. Hava boşluğu da kalsın diye 10 litre dolduracağım. Daha sonra yine uyarı verdiğinde bir 10 litreyle daha devam edeceğim sevgili arkadaşlar. Bu şekilde dolum yapmaya devam edeceğiz. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi bunun yan tarafında bir huni var. Bu huniyi kapağın olduğu yere takacağız ve kapağı açıp artık ismini ne derseniz huni ya da ibrik, ibrik gibi de görünüyor. Yakıt dolum kapağını açıyoruz. Kapağı açtıktan sonra bakın içeride AdBlue girişi var. Bu AdBlue tapasını açıyoruz. Şurada yeri var arkadaşlar. Buraya asalım. Kaybolmasın. AdBlue'yu üzerimize sıçratmadan depoya doldurmaya başlıyoruz. AdBlue deposuna. Arkadaşlar yanlışlıkla sakın ha sakın mazotun içerisine doldurmayın. Bakın ben şimdi kaputun üzerine damlattım. Boyanın üzerine damlattım. Bunu silmem gerekiyor. Eğer silmezsem boyada zarar verdiği açıklamalarda yazılı. Arkadaşlar bu arada kokusu çok kötü. Yani şu anda deponun ağzından bir koku çıkıyor. Şöyle yapalım. Bu arada bu pek ergonomik bir malzeme değil arkadaşlar. Bu ürünle birlikte verdikleri bu ibrik. İçindeki ürünü tamamen boşaltamadık. İçinde aşağı yukarı bir çay bardağı, belki bir çay bardağından biraz daha fazla kaldı. Güncel fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Aslında videolarda fiyat söylemek uygun değil ama bu pahalılıkta yani fiyat takip açısından iyi oluyor bu tür videolar. Bu görmüş olduğunuz Petrol Ofisi'nin AdBlue'su 10 litrelik. Şu anda benzin istasyonlarında 700 TL'ye satılıyor arkadaşlar. Hatta sizlere fişle gösterebilirim. Şöyle tarih takibi yapmak için de şu şekilde Görmüş olduğunuz gibi 700 TL sevgili arkadaşlar. Petrol Ofisi Adblue diye geçiyor bakın şurada ürün özelliğinde de. Sevgili arkadaşlar, bir çay bardağı dedim ama bir su bardağı kadar varmış neredeyse. Bunu da şöyle pet şişeye döküp Adblue deposuna aktardık. Evet arkadaşlar, Adblue dolumunu bitirdik. 10 litrenin tamamını aldı. Yani 1200 kilometreden önce dolum yapın uyarısını verdikten sonra tamı tamına 10 litreyi hiç kesintisiz alıyor arkadaşlar. Bu konuda şüpheniz olmasın. Şimdi kontağı yerine takıyorum ve bakalım uyarı gitmiş mi? Fonksiyon testi yapıldı. Okey diyor. Evet arkadaşlar. Şu anda Adblue ışığı söndü. Ve devir saatinin oradaki 7000 devrinin oradaki sembol de kapandı. Şimdi bir de motoru çalıştırıp bakalım. Evet. İşlem tamam arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Bu işlem aşağı yukarı 10-15 dakikalık bir zamanınızı alıyor. Tabii bu AdBlue'nun dolumuyla ilgili. Evet arkadaşlar, herkese kazasız belasız, mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Hoşça kalın.